Evet, Türkiye'de hali hazırda şu anda 5,5 milyon borçlu var. Bunların 400 bini ise icralık. Peki borçlu gençler ne istiyor? Siyaset buna nasıl cevap veriyor? TGB Genel Başkanı Dilek Çınar konuğumuz, stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hemen ben ilk başta bir konuya çizgi çizmek istiyorum. Daha anlaşılabilir olması için ilk başta şunu sormak istiyorum. KYK nedir? Kredi nedir?
Teşekkürler. Öncelikle bizi izleyen değerli izleyicilerimize sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. KYK nedir? Kredi nedir? KYK, Kredi Yurtlar Kurumu'nun kısaltılmış ismi. Kredi Yurtlar Kurumu, üniversite öğrencilerinin, yüksek öğretimde öğrenim gören öğrencilerin barınma ve çeşitli yardıma muhtaç öğrencilerin ihtiyaçlarının karşılanması için burs ve kredi imkanı sağlayan, yani geri ödenecek bir burs gibi de düşünebiliriz krediyi. Geri ödemeli bir borç veren kurumdur. Hem evet, fazlasını talep ediyor.
Ama fazlasını talep ediyor değil mi? Baktığımızda.
Kredi dediğimiz gibi hem geri ödenmesi istenen hem de üzerine geri ödenmesiyle beraber yüksek faizlerle geri ödenmesi istenen bir sistem. Öğrencilerin ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için burs vermek, onların barınma ihtiyacının karşılanması devletin asli görevleri arasında, ancak bu borç sistemiyle devlet öğrencinin üzerine ciddi bir yük yüklemiş oluyor.
Şimdi ben bu KYK sorununa değineceğim ama şunu sormak istiyorum. Şu anda kaç öğrenci kredi alıyor, kaç öğrenci burslu olarak bir ödeme alıyor devletten? Bunun oranları nedir?
Bununla ilgili detaylı ve net bir bilgi söylemek çok zor, ancak geçen yıl, yani 2020-2021 eğitim öğretim yılında 204 bin öğrenci kredi aldı. Bu önemli bir sayı. Yaklaşık 150 bin öğrenci de burs almaya hak kazandı. Yani bir yılda ortalama buradan 350 bin öğrencinin burs ve kredi aldığını söylemek mümkün. Bu milyonlar yapıyor.
Evet.
Çünkü bu krediler öğretim süresince alınıyor. Yani 4 yıllık, 5 yıllık ya da 6 yıllık fakültelerde öğretim süresi boyunca alınıyor. 2 sene sonra da alındıktan 2 sene sonra, yani 1. sınıfta almaya başlıyorsanız 4. sınıfta artık mezun olsanız da olmasanız da o kredi ve burs imkanından artık yararlanamıyorsunuz. Bundan 2 sene sonra da geri ödemesi başlıyor krediler için. Burslar karşılıksız. Ama bu geri ödeme başladığında o günün enflasyon oranına göre hesaplandığı için, yani kredinin bittiği günün enflasyon oranına göre hesaplandığı için o günkü enflasyon oranı üzerinden ciddi bir faiz yükü biniyor ve 2 sene sonra bu ödeme başlatılıyor.
Şimdi Türkiye'de halihazırda dedik 5,5 milyon borçlu var. Bunların 400 bini ise icralık ve KYK öğrencilerin kredi borçlarına sizin de dediğiniz gibi enflasyon farkını yansıtıyor ve öğrencilerin ödeyeceği tutar neredeyse aldıkları kredinin 3 katına çıkmış durumda. Ben hemen sormak istiyorum, ne olacak bu öğrencilerin hali?
Biz de aynı soruyu soruyoruz ve bunun çözüm yollarını üretiyoruz. Milyonlarca öğrenci var, kredi alan, kredi ödemesi başlayan ve kredi borcu hesaplanan. Bu sene şu an oluşan durumda çok yüksek bir enflasyon oranıyla karşı karşıya kaldığımız için faiz oranları da haliyle çok yüksek. Kredi alırken bir sözleşme imzalanıyor. O sözleşmeye göre faiz oranı her ne olursa olsun 3 katını geçemez ana paranın.
Şu anda ben geçtiğini görüyorum ama öyle birkaç sosyal medyada görüntü gördüm.
Evet.
24 bin lira alan bir öğrencinin 100 küsür bin lira bir borcu çıkıyor baktığınızda.
Evet, Türkiye Gençlik Birliği üyesi arkadaşlarımızın da borçları var ve onlardan da teyit ettik. Üniversite öğrencisi pek çok arkadaşımızdan da teyit ettik. 3 katının çok üzerine çıkmış durumda. 20 bin liralık borçlar 100 bin lira oluyor, 30 bin liralık borçlar 150 bin lira oluyor. Ve biz aslında sadece bu borçların, bu faizlerin 3 katının üzerine çıkması sebebiyle bu taleplerimizi dile getirmiyoruz. Yani 3 katının üzerine çıktı ve bu borçlar düşürülsün demiyoruz. Evet, şimdi ilk öncelikli talebimiz şu. Biz devletten bir yardım alıyoruz, bir borç alıyoruz, doğru. Ne için? Eğitim ve öğretimimizi sürdürebilmek için. Yani Türkiye'de üretmek ve Türkiye'de çalışmak için eğitim almak istiyoruz. Gayet tabii en doğal hakkımız olarak, Türk gençliği olarak devletimize sığınıyoruz orada. Başvurduğumuz ilk kurum devlet kurumumuz oluyor. Ama karşılaştığımız tablo çok yüksek faizler. Bir nevi tefecilik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tefecilik yapamaz. Türk gençliğinin üzerine böyle ağır yükler yükleyemez. Türk gençliğini bu yüklerin altında ezemez. Devletin görevi gencini korumaktır. O yüzden devletten beklentimiz ve bakanlıktan beklentimiz de gencini koruması, bu faiz yükünden derhal gençliği kurtarması. Yani ilk talebimiz bu faizlerin derhal silinmesi. İkinci olaraksa düşünün ki genç üretmek için, çalışmak için, vatanında daha fazla refah sağlayabilmek için bir yola çıkmış, eğitim almaya başlamış. Bu gencin barınma ihtiyacında, eğitim ihtiyaçlarının tümünde, yani notuna kadar, kitabına kadar her şeyini devletin sağlaması gerekir. Hatta bu gencin kültürel olarak kendini geliştirmesini de devletin sağlaması gerekir.
Aslında biz ülkeye baktığımızda kitap alamadığı için okulu bırakan öğrencileri görüyoruz. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok sayıda, evet, çok sayıda arkadaşımız var. Eğitim ihtiyaçlarını karşılayabilmek için günlük işlerde çalışan, eğitim ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bir yandan çalışıp bir yandan okuyan, elbette çalışacağız.
Elbette üreteceğiz ama aldığımız eğitimin üretime dönüşmesi için o eğitimi sağlıklı almamız gerekiyor. Ve o eğitimi alırken de bu ihtiyaçlarımızın karşılanması gerekiyor. O yüzden biz devletin öğrenciye borç verdiği bu sistemin değişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Devletin asli görevi parasız eğitim sağlamaktır. O yüzden parasız eğitim istiyoruz. 2021 yılının Aralık ayında Çalışan Gençlik Üreten Türkiye Kurultayı adında bir kurultay topladık. Programdan hemen önce ekranlara yansıtılan görüntüler, o kurultaydaki konuşmalar. Sırtımızdaki KYK borçlarından kurtulmak istiyoruz ve parasız eğitim istiyoruz dedik. Gençliğin talebi bu. Eğitimini parasız bir şekilde devlet güvencesi altında sağlamak.
Şimdi gençliğin talebi dediğiniz gibi bu şekilde. Gençlik ve Spor Bakanı Kasapoğlu da dün bir açıklama yaptı ve KYK borçlarının kabinede ele alınacağını söyledi. Cumhurbaşkanımız da bu konuda bir açıklama yapacağını dile getirdi. Bu açıklamadan ne bekliyorsunuz?
Cumhurbaşkanımızdan beklediğimiz açıklama öncelikle mevcut kredi borçlarındaki faizlerin tümüyle silinmesi. İkinci olarak kredi sisteminin ortadan kaldırılıp ihtiyaç sahibi öğrencilerin tümüne burs verilmesi ve aynı zamanda üçüncü talebimizde öğrencilerin uygarca eğlenmesi, uygarca yaşaması, kültürel faaliyetlerini gerçekleştirebilmesi ve kendini kültürel olarak geliştirebilmesi. Nihayetinde eğitimini sürdürebilmesi için barınma, eğitim gibi tüm masraflarının devlet eliyle parasız bir şekilde sağlanması. Bu üç talebimizi Cumhurbaşkanımızın açıklamasını bekliyoruz. Türk gençliğinin beklentisi bu. Biz ülkemizi çok seviyoruz. Ülkemizde çalışmak ve ülkemizde üretmek istiyoruz. Sayın Bakanımız açıklamasında gençlerimizin mutlu olmasını istiyoruz diyor. Evet, mutlu olmak istiyoruz ve mutlu olmak için bir tane yöntem biliyoruz. O da ülkemizde çalışmak, ülkemizde üretmek, milletimiz için ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti için üretmek ve çalışmak. Biz başı dik yaşayacağız, refah içinde yaşayacağız. Önümüzde zorluklar olduğunu görüyoruz, ekonomik sorunlarımız olduğunu görüyoruz, üretimde bir devrim yapmamız gerektiğini görüyoruz. Biz bu zorlukları aşarız. Türk gençliği bu zorlukları aşma iradesine sahip. Ama bu zorlukları biz aşarken zorluğun üzerine zorluk bindireceklerse, eğer önümüze zorluklar koyacaklarsa o zorlukları yaratanlar Türk gençliğinin yanında yer alamazlar. Şimdi önümüzde 2023 seçimleri var. 7 milyon genç ilk defa oy kullanacak. Bu gençler, bu 7 milyon ilk defa oy kullanacak genç ve milyonlarca genç bununla beraber neye oy verecek? Hangi sisteme oy verecek? Parasız eğitim sistemine oy verecek. Gençliğin üretmesi ve çalışması için eğitimini devlet eliyle sağlanması, eğitimin devlet eliyle sağlanmasına oy verecek. Gençliği faiz borcu altında ezdiren sisteme oy vermeyecek. Ve biz Türkiye'yi yönetecek olan gençleriz. Bizler bugünden başlayarak var.
KYK borcunuz bulunuyor mu?
Evet, KYK borcum var.
Benim de var. Ben de kara kara nasıl ödeyeceğimi düşünüyorum açıkçası.
Ben şu an yüksek lisans öğrencisiyim. 2018 yılında lisans eğitimimi tamamladım ve 2020 itibariyle kredi ödemem geri başladı. Şu an hala öğrenciliğim devam ettiği için bu borcu ödeyemiyorum ama o faiziyle beraber borç olarak işlemeye devam ediyor.
Benim ödemem başladı. Ben işte nasıl ödeyeceğimi biraz düşünüyorum. Bakıyorum, ölçüyorum, tartıyorum. Hemen bir başka soruya geçmek istiyorum. Şimdi gelişmiş ülkelere baktığımızda oradakiler geleceğe hazırlayacak projeler yapıyor gençler için. Bizde ise ülkeye döndüğümüzde gençleri hayata faiz yüküyle birlikte aslında borçlu başlatıyoruz. İş hayatına o şekilde onları başlatıyoruz. Neredeyse baktığınızda bazı öğrencilerin şu anda 100 bin liralık gibi bir borcu bulunuyor ve iş hayatına yeni başlamış insanlar bunlar. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Diğer ülkelerle bir kıyas yaptığımızda neler söyleyeceksiniz?
Şöyle değerlendirmek lazım. Bugün dünyanın en büyük ekonomisi Çin. Çin büyük nüfus gücünü üretime dönüştürebildiği için aynı zamanda büyük bir ekonomi. Bu gelişmiş ülkeler diye adlandırdığımız ülkelere ben batıdan bakmıyorum. Çünkü oradaki yozlaşmayı, oradaki zorlukları biliyorum ve oradaki eğitim sisteminin de aslında öğrenci alan açan ve parasız bir eğitim sistemi olmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Oradaki durum bu. Orada eğitim almak, yüksek öğretimde hele ki eğitim almak çok zor Avrupa ülkelerinde özellikle. Ama Asya'da özellikle dünyanın en büyük ekonomisi olan Çin'deki durumu çok iyi görebiliyoruz. Oradaki eğitim sistemi modelini de değerlendirdiğimizde gençliğe hangi alanda üretmesi gerektiğini ve hangi alanda yönlendirmesi gerektiğini belirleyen bir eğitim sistemi var. Bizim ülkemizde uygulamamız gereken eğitim sistemi şu, hiç uzaklarda aramamıza gerek yok. Cumhuriyet'te baksak yeterli. Cumhuriyet ne yaptı? Üretime katabileceği bir eğitim modeli geliştirmeye çalıştı. Köy enstitüleri modeli de öyleydi. Köy enstitüleri önemli bir modeldir ve doğrudan genci nasıl üretim içerisine katalım, nasıl çalışma hayatı içerisine katarım diye bakar. Her şey devlet eliyle sağlanıyordu orada da. Demiyoruz ki elbette bugün aynı model uygulansın ama devletin asli görevi gencin eğitiminin sağlanması, üretimin sağlanmasıysa eğer, o zaman gençliğe parasız bir eğitim sağlanmalı.
Bu ülkenin hangi alanda üretmeye ihtiyacı var? Ne kadar kalem üretmeye ihtiyacı var? Ne kadar bilgisayar üretmeye ihtiyacı var? Bunlar tespit edilecek. İş gücü buna göre planlanacak, eğitim buna göre planlanacak. Biz torna tezgahlarında çalışmaya da hazırız. Laboratuvarlarda önlüğümüzü giyip çalışmaya da hazırız. Demiyoruz ki herkes üniversite mezunu olacak ve her yerde üniversiteler olsun, adım başı İktisadi ve İdari Bilimler Fakülteleri açılsın demiyoruz. Ben de İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun olarak bunu söyleyebiliyorum. Binlerce, milyonlarca mezun veriyoruz ama bu mezunların çalışma alanları kendi okudukları, eğitimi aldıkları bölümler olmuyor ne yazık ki.
TÜİK de geçtiğimiz günlerde işsizlik rakamlarını açıkladı. %20'lere dayanan bir genç işsizlik var ve baktığımızda ortaokul mezunları daha kolay iş buluyormuş. Şu anda diplomalı işsiz sayısı oldukça yüksek baktığımızda.
Çünkü aldığımız eğitim ne yazık ki kendi meslek alanımızı gerçekleştirebileceğimiz, yani üretime dönüşebilecek bir alana sahip değil.
Hı hı.
O yüzden üretim ve eğitim iç içe planlanmalı, beraber planlanmak zorunda.
Hı hı.
Bu ülkenin hangi alanda daha fazla istihdam edilebilecek kişiye ihtiyacı varsa o tespit edilmeli. Burada tarımı göz ardı edemeyiz. Bizim tarım emekçilerine, ziraatçilere de ihtiyacımız var. Torna tezgahlarında çalışacak arkadaşlarımıza, emekçilerimize de ihtiyacımız var. Ve gençlik bunu yapmaya hazır. Yeter ki önüne bir seçenek sunulsun yeteneklerine göre.
Bir alan olsun.
Evet, yeteneklerine göre ve ihtiyaçlara göre eğitim planlansın ve bu üretime dönüşsün.
Evet.
Gerçekten ülkemizde üretmek ve ülkemizde çalışmak için eğitim almak istiyoruz. Bunun önündeki bütün engellerin de kaldırılmasını talep ediyoruz. Ha, kaldırılmazsa biz kaldıracağız. Bunu açıklıkla söylüyoruz da.
Şimdi siz TGB Genel Başkanısınız. Öğrencilerle, işte gençlerle iç içesiniz. Şimdi bugün de 15 Temmuz hain darbe girişiminin 6. yıl dönümü. Peki Türk gençliği bu olaya nasıl bakıyor?
Öncelikle 15 Temmuz'da hayatını kaybeden, şehit olan bütün vatandaşlarımızı, Mehmetçiğimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. 15 Temmuz Amerikancı, Fethullahçı bir kalkışmaydı, bir darbe girişimiydi ve NATO'nun darbe girişimiydi. NATO eliyle yapılmıştı. O subaylar, o generaller NATO'nun generalleri ve subaylarıydı. Bugün baktığımızda 15 Temmuz'a neyi görüyoruz? 15 Temmuz'da Türk ordusu ve Türk milleti NATO'nun generallerinin o hain girişimini ezdi. Ve biz NATO ile savaştık o gece. 15-16 Temmuz gecesi biz NATO ile savaştık. Şimdi Türk hapishanelerinde, Türkiye'nin hapishanelerinde NATO'nun generalleri var.
O zaman Türkiye'nin önündeki aşama, o zaman Türkiye'nin şehitlerine borcu NATO'dan çıkmaktır. Bugün önümüzdeki görev budur. Biz 15 Temmuz'u büyük bir zafer olarak görüyoruz. Çünkü Türkiye'deki Amerikancı Gladio temizlendi ama 15 Temmuz'u zaferlerle taçlandırmak istiyorsak bugün önümüzdeki görev NATO'dan çıkmaktır. 15 Temmuz'un planlandığı yer ABD ve NATO üsleriydi. İkmal merkezi İncirlik üssüydü. Görüntüleriyle sabit, raporlarıyla sabit. O zaman bugün görevimiz NATO'dan çıkmak. Türk gençliğinin talebi bu, Türk gençliğinin isteği bu. Ve NATO'dan çıkalım kampanyası başlattık. Hemen bayramın arifesinde İncirlik'te NATO üssü önünde ve Şirinyer'de NATO üssü önünde, özür dilerim, İncirlik'te de ABD üssü önünde iki açıklama gerçekleştirdik. Büyük kitlesel açıklamalar bunlar, Türk gençliğinin talepleriydi. NATO'dan çıkalım dedik. Kredi Yurtlar Kurumu'na dair de son olarak söylemek istediğim şudur. Yine milyonlarca genç mağdur oluyor dedik. Milyonlarca genç bu faiz yükü altında eziliyor. Buna dair de bunu göstermek için de büyük bir imza kampanyası başlattık. Sosyal medyadan, Türkiye Gençlik Birliği'nin bütün sosyal medya hesaplarından izleyicilerimiz ulaşabilirler. Bu imza kampanyasıyla da eğer taleplerimiz gerçekleşmezse, bu faiz yükü altında gençliği ezdirmeye devam ederse devlet, o zaman bu milyonlarca gencin imzasıyla Kredi Yurtlar Kurumu'na da gerekli bütün kurumlara ve bakanlığımıza da başvuracağız. Biz gençliği faiz yükü altında ezdirmeyeceğiz, kararlıyız. Türkiye için üreteceğiz ve Türkiye için çalışacağız.
Dilek Hanım, çok teşekkür ediyorum keyifli sohbetiniz için.
Biz teşekkür ederiz davet ettiğiniz için de sağ olun.
Stüdyo konusu için. Evet, TGB Genel Başkanı Dilek Çınar'la birlikte KYK konusunu değerlendirdi dedik. Şimdi de ayın dünyaya